Kırşehir Mucur Seyfe köyü. Burada cevizlere çeşit değiştirme aşısı yapmıştık. Bugün 9 Haziran 2024. Görüldüğü gibi aşılarımız maşallah güzel. Sadece bir tane kalemimiz uyanmamış daha. O da yaş. Görüldüğü gibi yeni yeni uyanıyor arkadaşlar. Havalar soğuk gitti. İki gündür bir sıcak gitmişti. Bugün yine serin hava. O yüzden aşıların büyümesini biraz daha geciktiriyor. Sizler nasip olursa bunların daha sonraki hallerinde paylaşırım geldiğimizde. Bakın bunlara dikkat edin arkadaşlar. Toprağın altında kalanlar, poşetin altında kalanlar, eğer üstteki gözler çıkmıyor ise, kalemleriniz yaş ise altlarını şöyle bir ara ara kontrol edin. Ceviz bahçeniz nerede olursa olsun aşıcınız MS Tarım olsun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.